Böyle zaman geçiriyoruz Berkay'la. Ondan sonra 3-4 tane normal edit. Sonra bitiyor zaten Reddit.
Oğlum
orada. Ama sağ olsun yani. Hiç yalnız da bırakmıyor ya sağ olsun. Gerçekten.
Oğlum chat.
Saniyenin videosunu izlemeyeceğim.
Kemal'e 100 milyon tane edit yapıyorsunuz. Bu Jirox'a ne yapmıyorsunuz Reddit'e?
Saniyenin videosunu bir sonraki IRL yayında falan izleriz.
Niye yapmıyorsunuz?
Harbi.
Niye yapmıyorsunuz?
Kemal 3 saat
Yo olur mu? Olur mu?
Dakika Reddit yapıyor.
Olur mu Cyber, olur mu?
Abi.
Olur mu?
Bu da sizin arkadaşınız, canınız, ciğeriniz değil mi?
Yo, anlatma anlatma Cyber, anlatma. Anlatma, bırak Yapmasınlar ya, bırak yapmasınlar.
Bravo Cyber.
Tamam istemiyorum ya, yapmayın ya. İstemiyorum. Ha
yarın ödev, herkes yarına Reddit'i doldursun böyle sonsuza kadar ya, okusun.
Aynen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Oğlum az siktir lan.
Ne oldu lan?
Bugün Cyber sen ben CS mi lan?
Kanka biz bugün yarrak yiyen tayfayla VR artı F1 oynayacağız.
Yarrak yiyen tayfa kim ya?
Ali, Sercan, ben <laughs> bir de Mafya gibi.
Tamam başka gün.
Bu ekip şey ama CS olur başka günlere yani.
Tabii.
CS komik.
Ne diyor kanka bu Cyber, bu hangi yayın oldu?
Ne bileyim amına.
İtirazım var bu yalan dolana benim şu dertlere ne borcum var ki tuttu yakan bırakmıyor.
Kanka ben galiba chat'i biraz galeyana getirdim, özür dilerim.
Ya estağfurullah. Ya chat alışık. Biz alışırız ya böyle şeylere. Chat yapar. Chat yapar. <laughs> CS geçiyor. Oyun geçiyor.
Biri bir oyun mu söyledi? Aynısını spamlıyor.
Üçgen biçimde birbirimize çekeceğiz. Yaptık biz bunu. Ananı <laughs> top nereye gitti?
Baba ben de arabayı kullanıyorum ha. Saniye.
Anında nazar değdirdi ya.
Aa insurance yok bir de.
Emir, arabaya ne yapacağım?
Güç ivmesini aldın mı bak? Keyifli bir yayın oluyor. Güzel bir yayın giriş.
Asiktir. Enti, enti.
Şak ne?
Enti.
Ne? Nasıl ya?
A öldü, A operatör öldü.
B geldi ha.
Ben alayım mı operatörünü?
Alamazsın, boyun yetmez senin oraya.
Ya şaka mı bu?
Ben burada Özge'nin yaptığı espriyi çok geç anladım lan.
Harbiden.
Ona da koptum ya amına koyayım.
Ya
Ali. Operatörünü senin Jrokez.
Bu yalan dediğin olay.
Ben bunu niye söyledim ki? Chat bu. Chat boomer diyecek diyorum. Herkesten önce benim modum yazıyor. Amına koyacağım Masif senin ya. Ya oğlum senin örnek olman lazım ya.
Jrox, yaşlandın oğlum yaşlan. Ah lan.
Bak.
23 oldum lan Cyber.
Ah oğlum yaşlandın.
Bir an geliyor.
Yolun yarısının yarısı.
Bittik oğlum. Bittik. Cyber.
Bunlar lan.
Neyse ben sen... Oğlum doğru konuş lan.
Bağırınca atar yapıyorsun sandım.
Böyle pat geliyor akıyor gidiyor ya. Sanki böyle canım bir yerde
Asıl boomer bu oğlum, asıl boomer.
Hiç yalan söylenmeyecek bir ortam olsa bile insanın bir canı böyle çıtır bir çeker ya.
Vallahi öyle geliyor.
Mafiyim. Böyle öyle bir şey oluyor, anladın mı?
Öyle öyle.
Uğraştırmayın beni. Herkes kendi yalanını yazıp dışarıya baksın. Oha! Oo, uzaylı istila, dinozor robotu.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim valla. Ya siz kızlar niye ilgiyi sevmiyorsunuz?
Nasıl yani? Hangi kız ilgiyi sevmiyor?
Allah!
Ben çok severim mesela.
Vallahi bilmiyorum. Az önceden beri canım cicim diyorum. Millet suratıma çat kapatıyor.
Aa öyle mi? Ben de sana canım cicim desem rahatsız olur musun?
Yok.
Kiminle konuşuyorsun sen? Saat kaç, kiminle konuşuyorsun?
Baba arkadaşım Tuğba var ya.
Kim Tuğba?
Baba Tuğba var ya hani arkadaşım.
Saat kaç oldu? Gidiyor.
İmam Hatip'ten arkadaşım.
Alo.
Baba Tuğba.
Al. Alo.
Efendim.
Adam kükrüyordu az önce. Adam az önce şey böyle. Karılara bir şey yapamıyorum falan bir yandan. Alo. Alo ne yaptınız ya? Hayırlı akşamlar, ben Tuğba.
Oğlum vursana şunu.
Yok yok.
Yani son anda 39'da roundu kazanıyorlar.
Ben Misty AMD'ler sandım Vursana şunu diye.
Ve sadece biraz oyalamamız gerekiyordu. Fight'ları biraz
Adam
Ah be Ferit abim.
Gelme.
La bak elimi bırak.
Aha sanki canını aldım. Manyak. Sanki can gelemezsin ki şu an.
Sen kime güveniyorsun lan?
Bekle orada. Orada bekle. Hiç sevimli gözükmüyorsun şu an gözüme, haberin olsun.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun?
Bakın dışarı. Dışarı.
Yalan söyleme.
Dışarı. Yallah. Terbiyesiz.
Baba beni delirtme.
Wow. Yok ya. Oh. Oh.
Aa, aa.
Nexon'u sevmiyorum ben ya. Niye bilmiyorum ama bak gene bu logoyu gördüm, triggerlandım. Bir şeyden dolayı ben bu heriflere tiltim. Niye
Harbiden kanka bu Nexon'la biz niye şeyiz ya? Benim de Nexon'a karşı mesela bir ön yargım var. Cyber sen kesin bilirsin lan.
Vallahi benim ön yargım değil, ben tiltim zaten.
Niye? Niye tiltsin?
Counter Strike online oynadım, bir ton para yattı, kapattı orospu çocukları.
Tamam. Aynı dert. Aynı dert. Ben geliyorum, bekle. Onu sikerim moruk, şeytan görmüşe döndü bana. <laughs> Ne bir daha söyle. Sen niye evde maskeyle geziyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne kuaförü?
Chat ne yaptınız?
Nasıl çıkartacağım oğlum?
<laughs> Cyber.
Ya çıkmıyorsa çıkmıyor.
He canım.
Ne yapacaksın sen?
<laughs> Akşam mı?
Hayır ya, ne akşam, yeter amına koyayım ya. Canım çıktı ya.
Kanka, <laughs> Yayın açacağım, yayın.
Ha.
Sana dinlenmece kanka.
Tamam.
Aslında film gecesi de yapabiliriz ha.
Stüdyoya gidiyorum ben.
Valla bugün mü?
Ha.
Başlamaca mı yere?
Başlamaca değil, bitirmece artık, sonu kaldı.
Ara vermiştiniz ya.
Ha.
Selamünaleyküm.
Hadi kolay gelsin.
Ayhan
hoş geldin.
Bulduk.
Sen askerde değil misin oğlum?
Abi Yine.
Hafta sonları evde.
Geldim.
Lan yine mi kaçtın?
Bir şey diyeceğim, ne zaman kaçtın?
Oğlum kaçmadım, izin verdiler dün akşam.
Aynen aynen, bu nasıl bir amına koyayım, yıllık izne mi çıkıyorsun askerlikte, anlamadım ki tam olarak.
Haftalık izine çıkıyorum ben.
Ya öyle askerlik mi olur ya?
Hafta sonu tatili olan askerlik mi olur oğlum?
Oğlum onu geç, çarşamba akşamı da izin verdiler bize. Bulunduğumuz bölgede, o şehirde çıkabilirdik. Kluba gittik amına koyayım asker kıyafetleriyle.
<laughs> İşte bu mamen.
Hayatı bir kes ya. Evet devam.
Avradını yiyeyim.
İçeri bir gittim, Sercan uyuyor amına koyayım.
Nexon çok iyi.
Bütün erkekler aynısınız.
Bayılmış orospu.
Sonra manyak manyak hareketler yapıyorsunuz içerideki herif gibi.
Lara!
Arkadaşlar sakın sigara kullan.
Ne? Neye? IRL'e mi? 3 video kaldı bundan sonra. Niye ki?
Tamam oğlum, biz zaten Mafik'le Sercan burada, biz takılırız. Sen gelmezsen de biz yaparız bir şeyler yani. Ama gelirsen de gelirsin işte. Tamam. Hey, siktir git lan.
Abi.
Kullanmayan varsa kullanmasın. Bırakmaya niyetli olana da sen yaparsın bro. Ha? Sen yaparsın bak. Hiçbirimiz yapamayız. Bizden bir olmaz. Ama sen dünyada tek bir adamsın. Yani seçilmiş bir adamsın. Sağına soluna bakma. Senin kadar zeki, akıllı, oturaklı, kafası çalışan hani var mı? Yok. Bizden bir olmayacağı belli. Biz içeriz. Bir boktan da anlamayız yani. Ama sen biz gibi değilsin bir kere. Sen bir kere seçilmiş bir insansın. Sen bırakabilirsin abi.
Hasiktir! Hasiktir! Büyücüyüm! Büyücüyüm!
Ne oldu lan?
Yuvarlak çıkardı ya.
Buldum. Gel Sami Gadeyim. İzle.
Tövbe estağfurullah.
Ananı bu o değil.
Ha siktir.
Allah kahretsin.
Enti, enti.
Tamam, bunu Geç, bunu geç. Tamam oğlum. Lan bunu niye kadeyim diye aldın?
Sağda sağda smoke sağda smoke. Aşağıda da jet.
Senin oynayacağın oyundan sevmiyorum. Bu map çok dar ya. Ben buraya nasıl gireyim ya?
Bekle Ayberk, Ayberk ölme, Ayberk ölme. Oo, Ayberk burası benim 5 kill aldığım şey mi?
Evet evet.
Klip mi? Ölme. Burada iyi oynadım ya. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum Ali ben yokum, burada ben yokum, ben yokum. Çok heyecanlandım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Eray'a niye F atıyorsunuz? Çocuk ölmedi amına koyayım ya. Allah Allah, F atıyorlar ya bir de ya kardeşime.
O ne oğlum? Kanka mermi hiçbir gitmemiş kanka bu tutumu.
Geliyor. Enayi bir geliyor. Öyle şeyler yani.
Ananı yiyeceğim ama artık.
Ya bu ne ya? Yeter artık ya. Ya bu Twitch'i ne hale getirdiniz ya? Bu ananı yiyeceğim diye küfür mü olur ya Efe?
Ne diyecekseniz böyle direkt ana avrat sövün amına koyayım ya.
Ananı yiyeceğim ne kanka ya? Ya yemek ne ya? Adamın babaannesini yediler kanka ya. Terbiyesizliktir bu artık ama ya.
Oğlum göstersenize birini.
İzle izle izle, klip al.
Bir ara moderatörümüz değil çünkü her odaya da girebiliyordu bir de. Öyle bir sıkıntı.
Niye öyle oldu ya? Ne zaman hapşuracağım?
Götünden vurdum. Anasını s**. Aa!
Full gider. Shift çıktı. Kanka yerden shift tuşunu verebilir misin?
İlk defa böyle bir şey istendi benden.
Oğlum Falcon'a ne olmuş ya?
Sen bana...
He <laughs> o bu Falcon değilmiş ki amına.
Ekipmanlarıma zarar verme.
Asiktir. Asiktir. Dayım yoksa o bu gecelerde bir tanesi mi?
Sadece biri.
Selahattin lokale geleceğim mi aşkısı?
Teşekkürler, teşekkürler.
İşte ben de buna tutuluyorum.
Bu ara işler kesat eğiliyor.
Gerizekalı.
Ne oldu abla, iyi misin?
Bak kameranın boyutunu göstereyim bak. Oğlum bir dakika.
Kamerayı çevirip kamerayı mı göstermeye?
Evet.
Herkes usta şoför doğmuyor dedi ve özellikle acemi sürücülere karşı ön yargılardan dert yandı.
Ya tipe bak.
Acemi şoför trafiğe çıktı, çareyi cama yazı asmakta buldu.
Sıkıntı yok olur, görünmez kaza. Puanımız düşmedi değil mi? Yakaladım. Verirsin yanı. Pa pa pa. Yanla şuradan ver yanı.
Ver ara gazı.
Allah Allah, pardon pardon hocam.
Acemi şoförüm yazmış. Ne yapacaksınız peki?
Ben de arabayı kullanıyorum ha.
Şimdi burada insanlar konuşuyor, sen onlarla birlikte mi konuşuyorsun?
He öyle oluyor. Onlar konuşuyor. Onlar görüyor mu? <laughs> Onlar bizi görüyor. Ya çık ya. Ya çık ya.
Hadi çık hadi.
Hadi.
Bak, Bak.
çık.
Beni insan içinde bağırtma ha.
Ya çık.
Çık dışarı.
Ya sen çık.
Ben çocuk yayınını yapacağım.
Çık amına.
Ya siktir lan. Siktir lan.